Rakip de şu an tek güçsüz şart Talon bu arada. Hani beş kill almadan kasmayacağına göre. <laughs> Snowball çalıyor ya. Diğerleri çok sıkıntı. Aa, Reckless geldi lan gene. Reckless niye böyle bir lobide oynuyor? Oğlum bize yok mu ya? <laughs> Allah'ın lütfu Allah'ın cezası olmuşuz. Bize yok mu ya? Bize de yok mu şuradan iki üç e-sporcu ne bileyim Reckless falan.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok.
Bize de ya. <laughs> Allah rızası için. <laughs> iki üç bize de ateşleseydin keşke.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Vallahi bu araba kime çıkıyor kanka? Bize çıkmıyor yani. Real Madrid versus Mardin. <laughs> Ne diyorsunuz bu oyuna? Bence öyle de bitmez bu oyun ya. Top'ta counter matchup olmasa da Gnar gene iyi durursa mid'de biz de bir tık rahatız Cleanse'den dolayı. Hani Talon Lissandra ile beni altıda belki keser ya da çok agresif oynarsak öyle de bir kere tıklatırlar bize. Ben bot lane'i bilmiyorum nasıl bir matchup olduğunu. Sadece Corki çok güçlü, onu biliyorum. Botta bu ikisinin burst'ü çok güçlü. Bu ikisinin sürekli fight'ı çok güçlü. Oğlum bize çok iyi fight şansı var şu an. Lan Cleanse'i bir sonraki fight'ı saklayayım dedim de. Nice. Hadi ananı satayım, çok yakın ya. Neyse Wavy. Bayağı enti. Botta ne olmuş? Botta kaybetmişiz. Muhtemelen support diff'e dönüyor ya. Reckless diff koyuyordur. Reis gel üstüme çık daha, ne yapacaksın ya? Dur işte oğlum. E, atacağım mı yeni artık? Nice. Dediğim gibi buranın laning'inde sıkıntımız yok ama late'de ı-ı, late'de bizim gameplay'imiz hiç olmayacak. Bak ben bundan nefret ediyorum ya. İyi güzel, gene iyi. Gnar alamıyor mu ya bu matchup'ı? Ben iki üç kere gördüm bunu. Gnar hep lose'luyor burayı. Çok kötü babacım bura. Tamam, bu oyun gitti gibi burada. Neden arındır aldık? Şöyle bir behre var oyunda çünkü. Buraya pushlayıp Lissandra'yı havada kapsam. At eğini.
Güzel. Red buff'ım da var artık. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Of. Talon şu an diyor ki beyler diyor ben oyundan çıkıyorum diyor. Talon şu an diyor ki ya ben ben oynamak istemiyorum şu an diyor. Benim anamı <laughs> ağlattılar diyor. <laughs> Çok çok iyi oldu. Bu maçı kazandıracak hamlelerden biri bu bu arada. Net diyorum. Babacım bu yok ya. Nerede bu? Aa, merhabalar. Merhabalar. <laughs> Nenti ya. Flash koysa mıydım acaba diye bir düşündüm de. Bu wave'i hemen pushlayıp kaçalım biz. Çok iyi. Arındır takip şansı tanıyor. Bir de fight şansın oluyor. Arındırsız çarı oynayamıyorsun. Lissandra'ya karşı arındırsız oynamak demek ölüm demek harbi. N T. Tamam, burada da oyun bitti. <laughs> Oyun gene onlara döndü. Çok abartıydı ya. Support diff çok fazla. Onu zaten biliyoruz da. Çok abartı orası yani. Rakip ultiyi attı. Çıkacaksın kanka yani. Benim şurada hortum tutsa bayağı yakınlaşacağız ama o Hecarim ulti ile beraber yakınlaşıyor. E'sini erken atıyor. Hasar az, az olmuş oluyor. Yetmiyor yani. Maksimum pozisyon olmuyor. Corki güçlü çar ben diyorum. Ama burada support diff direkt. Güzel, en azından Gnar'ımız oyuna dönmüş. İlk iki kill'e Gnar verdi biliyorsunuz. Rezalet bir şekilde. Bu hoş şu an. Bir kuleyi de aldı. Gnar çok fet. Bu iyi. Lissandra bitti mi lan? Aa, ölmezlerse çok worth ha. Güzel güzel. Gene worth. Ya şu kule son iti vurmasa çok tatlı çar da. Noir Renek de benim çar güçsüz. Aa, Talon A F K mı? <laughs> Talon A F K kalmış lan. <laughs> Adamı tapta kestik ki orada adam direkt A F K kalmış. Şuradaki play'den sonra. Harbi dediğimi yapmış ha. Ben dedim ama kanka çok tilt edici orada çünkü. Çok tilt edici. Ben de olsam ben de tilt olurdum yani. Düşünsene. Ormanındasın, E atıyorsun. iki kere N cancellanıyor. Birinde Yasuo seni takip ediyor. Ölüyorsun. Çok mental yani. Rekkles'a karşı win rate'im şu an yüzde yüz. Bu maçı da kazanırsam. E, Talon A F K ise ben ormanını alayım. Değildir A F K ya. Gerçi yedi level de. Dur lan, ikinci kuleyi alabilirim. Kimse yok. dört kişiler. A G G. G G V P.
<laughs> Nice hocam. <laughs> Reckless karşımızda win alamıyor. Nasıl bir oyuncu bu çocuk? Güzel oynadık. XANTARES'in A D C oynamasına ne diyorsunuz? XANTARES A D C. Mustafa acaba duolar mı diyecektim, yok. XANTARES Türk zaten. Mustafa da Türk. Bayağı Türk arkadaş var ara. Oo, lobi de güzel. XANTARES Eternal Fire'da oynuyormuş. Rap. Bizim takım da iyi. on numara. Güzel V S sanırım. üç yayıncı, altıda promuz var. Lars'ın şarkı çalıyor. YouTube'a giderse Lars'ın şarkısı da YouTube'a girmiş olduk. <laughs> Millet diyecek ne oluyor?
Tecrübe konuşuyor.
Tecrübe konuşuyor ya. Rap diye bir tane oyuncu var mı ya Eternal Fire'da? Siz izliyorsunuzdur maçları. E F'de kim oynuyordu? Osman oynuyordu. Osman bir iki üç. Var mı? Tamam. Ona karşı o zaman işte. XANTARES. <laughs> İki A P'leri var. Bir tane stun var. Buraya Merkür çok O P olmaz mı? Samimi. Hem iki A P'nin damage'ini azaltır hem de stunlarını götürür. Leona da var. Gameplay şansı tanır bize. Ya bu çarı bak geçen klibimi atmış, tamam mı? Mercy diye Instagram hesabı. Gördüm. Benim burada Mel'den tek yediğim bir şey var ya. Pozisyon. Onu atmış. Adam altına şey yazmış. Ya kanka ulti attığında tek combo ile sen de tek atabiliyorsun. Hani ne, niye bu kadar ağladın diye. Abi fark şu. Zed'deki skill shot şu kadar küçük bir yerken bunun skill'i dodge'lanamıyor. Dodge'lanacak bir skill değil. Yani geleceği görüp dodge atman lazım. Ya şimdi de skill atar şöyle döneyim falan gibi. Bu char'ın E skill'i de kocaman. Q skill'i de kocaman. W skill'i bütün skill'leri counterlıyor zaten. Fark burada. O yüzden zaten yani ultisi de mesela yetenek gerektiren bir skill değil. Fark orada. Yoksa beş bir bir mage'in tabii ki teklemesi benim çok normal. Ben beklemiyordum sadece. Baksana hani oraya atar diye düşünüp dönüyorum. Ya direkt predict matchup yani. Keşke hiç yürümeseydim ya. Levelini de hesaplayacağım. Easy. Benim hortum sesleri falan yok. Evet, o da benim bir tık dikkatimi çekti. Underworld'de bir tane dosya bug'a girdi herhalde. Orada bir sıkıntı var. Oğlum daha demin çok öne geçtiniz. Yapmayın böyle bir hata. Gitme gitme. Oğlum ben ne izliyorum kanka bot lane'de ya. Oğlum sesler çok kötü. <laughs> Felaket bir bug var şu an seslerde. Lan dodge'layamıyorum ki skill'imi. <laughs> Hortumun da sesi yok. E'nin de sesi yok sanırım. <laughs> Oğlum çok garip lan. Sadece farmların alış sesi var. <laughs> Harbi çilyosu ya. Yapma lan, bir tane hit atacaktık. Şöyle atsak dodge. Ananı avradın oha. Git lan git. Allah akıl fikir versin güzel kardeşim. Gitsene ya. Gideceğiz hep beraber işte.
Neyse iyi oldu yine. Bot lane'den biz patlayacağız ya. Bot lane'i patlatacağız. Bot, bot lane patlatacak bizi. Wave çok kötü ama kanka böyle bırakmayaydın keşke. W Mel Race'ini engelliyor mu? Atılan bir şey değil ki o. İçinde bir şey patlıyor yani. Üstüne bomba bırakıyor gibi bir şey düşün kanka. Yani dışarıdan bir şey atmıyor sana. Zor oyun. Burst'lere dayanacak bir build'e ihtiyacımız var. Randuin çok iyi. İki tane Rengar Evolution'ı yok ediyor. Bu mage'lere de bir şey bulmamız lazım. Ne alabilirim acaba? Abi yapma. Bir hit daha Q atarım dedim ama. Hmm, Rengar altı olmuştur herhalde. Evet, Rengar altı olmuş. Çık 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 çık. Rengar altı lan çık. Ölmeyeyim ya. Kanka buradan ulti atınca ölürsem ayıp ama kanka. Ih, lan. Neden bot lane'in yanında duruyoruz ki? Belli zaten. Int diyorlar. Eyvallah reis. Yapacağım bir şey yok ki ona, yani dodge'lasam adam yürüyecek zaten üstüme. Sıfır ses çok iyi sen. Hemen oyundan çıkalım. Millet de bir korksun. <laughs> Çıkalım şu sesi düzeltelim. Bu ne yap? İğrenç. Bunu kapat. Bunu aç. Şöyle sesin olması lazım. Emin değilim ama. Heh tamam var. Hem de Underworld'da var. Bir tane dosyayla birlikte çalışmıyor. Support Malzahar iyi değil mi ya? Nasıl? Fena değil mi? İçinizde hissettiniz mi Malzahar'ı? Sanırım. Emin değilim ama. Ya Mustafa ayıp değil mi kanka? Biliyordum böyle bir şey olacağını da ne yapayım ki kanka? Bu wave'i tutuyor adam. Hayatımızı bitiriyor ya. Neyse botu alırız biz de. Malzahar ultisi var. Tilpov mecbur. Bu ne yapıyor? Oo. Ya bir hayatı bir sorguladım. Tier iki alır mıyız lan? Yok mümkün değilmiş. Çok vurduk ama iyi.
Abi Rengar ulti basıp mı geliyor? <laughs> Anne. Oha ama kanka yuh. Ona da bir şey yapamam yani. Ne yapıyorsunuz lan?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Aha. <laughs> Güzel güzel. Noir Rengar. Shield Bow'umuz bitti. Çok iyi. Shield Bow'dan sonra Ebedi'yi alabiliriz. Mantıklı. Üçüncü item oluyor. İki item slot kalıyor. O iki item slotta ama yapmayın onu. Randuin çok O P olur. Bir de ekstradan bir tane şey alırız. Belki Jak'Sho Makşo alırım. Randuin'e doğru. Aha. Ah be oğlum, skill yoktu herhalde. Ya bana atlasan da bir şey olmaz kanka. Gel atla istiyorsan. Ay ona gidemedi. Ben dedim ama ya bana atlasan çok fazla damage atman lazım. Baya baya fazla atman lazım ki kesesin beni. Yapma lan. Oğlum ölmeyin orada Lucian'a. Hadi. Beyler merhabalar. Biraz hızlı oynayacağım. Kusura bakmayın. Ananı satayım. Bu damage ne oğlum? Reis bende iki yüz zırh var lan. Kanka şimdi bu çocuk biri mi? Cezi diye yayıncı. Şimdi ben bunun yayınına gidip onunu satayım. Adam sekiz yüz oyun Malzahar oynamış lan. sekiz yüz oyun Malzahar oynamış. Nerede o? Oo. Ona rağmen bir de bak düşün. Babacım buraları çalarlar ki biz alalım bari. yirmi beş oldu dakika. Yani o soru işareti de bunları niye veriyoruz lan? Hocam Aurora level on altıda bir tane bir hareket edeceğiz inşallah bir gün. Ölmeyeyim ne olur. Çok stun var kanka. İnanılmaz rahatsız ediyor ya. Rengar neredesin balım? Sen base'den açmışsındır bana ultiyi. Yok açmamış. Ya Leona yerine böyle Lulu mulu bir şey olsa win olurdu ya. Hareket edemiyorum ki adam içime içime geliyor. Ya reis sen niye böyle oynuyorsun? Oğlum senin bana hasarın olmaz ki. Helal. Atlayacağım mı üstüme? Senin bana karşı şansın yok lan. Şuna pot alalım. Burada fight çıkacak.
Oğlum Nexus açık lan. Ne yapacağım ki kanka? Lan Nexus açık. Nexus'u koruyun. Birine fokus olsa keşke de. Neden ya babacığım? Hocam bak flash'ın yok. Kaşınma. Yani. E şimdi ne olacak kanka? Eyvallah. Beleş neş verdiniz. Teşekkür ederiz. Ay yapma onu, yapma yapma sakın. Geçen Akali bir tane oyunu sattı biliyorsunuz değil mi? Onu hatırlıyorsunuz mu? <laughs> Ya bayılıyorum şunu yapmaya ya. Her zaman iyi olur. <laughs> Lan Mustafa sal beni. Ne yapıyorsun oğlum? Deli lan bu çocuk. O- oyun biter ha sakın. Yemeyeyim o hasarı. Nice. Alırız burayı çok rahat. Nice. Buraya uzanabiliriz şimdi. Aurora ultisi de yok. Ne kadar erken geliyordur acaba? Habaseti yok ya, erken gelmez. Lucian bence burada failler. Şu an iyi konum bu arada. Tamam bitti. Oğlum bu ne lan? Lucian'ı yakalayamıyoruz. Ben şu elleri bir alayım da. Aa tamam okey. Okey okey. Ananı satayım pardon kanka. Oğlum yendik zaten. Ne bağırıyorsun bana ya? Az sakin ol. Şunu alayım lan bari. Az bekleyin. Oh. G G. Bu bayağı iyi comeback'ti ya. dört on altı Malzahar var. Bura Ana de Armas'la bunu. <laughs> Direkt report. Hiç acımam yani kanka. Sevgili YouTube, maçlar güzeldi değil mi? Devamının gelmesini mi istiyorsunuz? Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Nasıl kapanış? Oğlum yapamıyorum diyorum böyle kapanışları. Olmuyor. Yapmacık oluyor yani. iki yaşındaki çocuk.